Bilbilan, okçuluğu ve yalnız çam yaylaları, Göle, Hanak ve Posof ormanlarına ev sahipliği yapan Ardahan'da büyükbaş hayvancılık elbette kaçınılmaz bir geçim kaynağı. Anlayacağınız görebileceğiniz en sağlıklı, en doğal et ve süt ürünleri de bu coğrafyanın mahsulü. Şu güzelliğe bakın valla ben bakacağım da kurban olayım yaradana, soğuktan bakamıyorum. Diyeceksin ki maceracı Aralık mı, Ocak mı, Şubat mı, Mart mı? Yok. Tamamıyla Ağustos, Eylül o civarlar arası. Öyle bir soğuk var ki size anlatamam. Niye? Çünkü burası yayla. Yani Ardahan merkezde millet yanıyor. Biz Göle ilçesinin Kayaaltı köyünde donuyoruz. Evet, bir yayla köyü ama burada yine tarihi bir olaya şahitlik yapacaksınız. Bizim buraya gelme sebebimiz de bu. Gördüğünüz gibi binlerce hayvan var. Bakın bu hayvanların en önemli özelliği herkes hangi, yani bütün hayvanlar hangi ahıra gideceğini biliyor. Mesela şuradaki inek nerede yaşadığını biliyor. Yanındaki kaz, onun dışındaki öküz, boğa, burada ne varsa tosun, dana hangi ahırda yaşadığını biliyor. Ve dikkat edin, herkes bakın belli bir noktadan sonra ayrılıyor. Kimi sağa gidiyor, kimi sola gidiyor. Kazlar kendi aralarında vedalaşıyorlar. Yarın görüşürüz. Akşama kadar otladık, eğlendik, her şey güzeldi. Bakın görüyor musunuz? İnanılmaz bir ayrılma var. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Kimse müdahale etmiyor. Kimse bu hayvanlara karışmıyor. Bu hayvanlar kendi ahırını kendi buluyor. İnanılmaz bir şey. Nasıl bir alışkanlıktır, nasıl bir güdülenmedir bilmiyorum ama binlerce hayvan şu görmüş olduğunuz yaylalarda otluyor. Bir arada otluyor bakın, karma karışık otluyor. Ama ne zaman ki eve doğru geldiler, çobanlar sürdü, böyle bir ayrım oluyor. Gördüğünüz gibi resmen herkes kendi yuvasını, kendi ahırını biliyor. Herkes diyorum çünkü gerçekten yani biz nasıl eve gidiyorsak, evimize gidiyorsak yani teşbihte hata olmaz. Onlar da kendi evlerine gidiyorlar, ahırlarına gidiyorlar. İnanılmaz bir görüntü. Muhtarım gel kurban olayım, gel bir gel. Nedir bu Allah aşkına? Bunlar nasıl böyle bir eğitim aldı? Ben anlamıyorum bu işi.
Şimdi Murat Bey, bizim burada genellikle köy olarak benim 4000 hayvanım var.
4000.
4000 hayvanımız var. Biz hayvancılıkla uğraştığımız için bizim hayvanlarımız 6.
Maşallah ya.
ay, 5. ayda yayılıma gider ve bu hayvanlar kendiliğinden. Her hayvan kendi ahırını, kapısını böyle kendisi böyle ezberlemiş gibi kendisi gider.
Abi bunun nasıl bir mantığı var? Nasıl alıştı bunlar yani?
İşte bizim de böyle hayvanları zaten biz kendimiz hayvan alıştırdığımızda
Yani sen bu eğitimi nasıl verdin abi? Normalde yani ben devamlı dolaşıyorum. Ben evimin yolunu bulamıyorum yani. Ya bu hayvan <laughs> nasıl buluyor? Ben anlamıyorum bu işi, şaşırdım ya. Şaşırıyorum acaba hangi evde diye. Devamlı geziyorum ya açıdan. Nasıl bu hayvanlar bunu böyle bu şekilde buluyor?
İşte Murat Bey, milletin çabasıyla, çobanların çabasıyla işte hayvan olmayla eğitim ile oluyor. Eğitim yaptığın zaman hayvan kendi kapısına aynı.
Kaç tane şu an ahır var?
Şu an benim köyüm 160 hanelik bir köy. En az 120-130 tane ahırımız var.
Yani bu 4000 tane hayvan 130'a mı bölünüyor?
130'a bölünüyor. 130 taneye bölünüyor.
Vallahi size bir şey söyleyeyim. Yani gerçekten inanması çok güç. 4000 tane hayvan düşünün 130'a bölünerek gidiyor. Yani bir gün bir yerde 20 hayvan, bir gün bir yerde 15 hayvan, bir ahırda yok.
Yok. Aynen. Sabahleyin.
Ne kaç tane ise o kadar.
Aynen. Ve bu hayvanlar gece de dışarıda kalmak şartıyla günde en az 2 kere gider yayılıma ve dağılır. Ama hiçbir dana olacak, hiçbir dana bir yeri şaşırmaz yani.
Kazlar da aynı, kedisi de aynı, köpeği de aynı, tavuğu da aynı.
Kazı da aynı, tavuğu da aynı, aynı. Her
Acaba gerçekten bu hayvanlar yolu bulabiliyor mu? Şu an merak ediyorum. Şu sarı ineği bir takip edelim de.
aynı.
Çaktırmadan, çaktırmadan.
Bulalım kapısına gidelim.
Evet, şu an sarı ineği hiç çaktı. Dur, dur muhtarım, sen burada kal. Sarı ineği gözüm takip ediyoruz. Bak hiç çaktırma gözüm. Evet. İnekleriye ben oraya, olayın farkında bile değil. Şu an 160 tane ülkede milyonlarca insan bu ineği takip ediyor. Bakalım inek nereye gidecek, ben de çok merak ediyorum. Böyle gidiyoruz bakalım. Arkadaşım hala anlamadım. Bu ineklerde navigasyon sistemi mi var nedir? Hakikaten yolunu benden daha iyi buluyor. Ana ineği takip ediyorum, merak etme. Sağ salim ahırına koyayım, geri gideceğim.
Evet. Bundan sonra ben neye yararım ki?
Ya bu inek nereye? Ana!
Ha.
Ne yaptı bu?
Selam.
Bu aleyküm ne yaptı bu?
Geldi içeri girdi.
Nasıl içeri giriyor bu?
Ya, benim bağlımdır. Nereye gidecek? Buraya girecek.
Senin malın buraya gidecek. E senin malın senin malın olduğunu nereden biliyor ki?
Evet. <laughs> Bilir, bilir, bilir.
He? Ya nasıl alıştı ana bu, ben anlamıyorum.
Evet, alıştı, alıştı, yeridir.
Sabahtan beri takip ediyorum ha.
Tamam, tamam, sağ olasınız, eski ölmeyin.
Takip ediyorum, geldim.
Evet.
İnek resmen burayı buldu.
Buldu, tamam, sahibinin kapısıdır. Nereye gidecek?
<laughs> Sahibinin kapısı.
Tamam.
Tamam da ben bunu anlamıyorum. Sahibinin kapısı olduğunu nereden biliyor bu inek?
Daha gelmiş gitmiş, ağlamış dinlemiş, nasıl bilmez?
Bir de inekte ya akıl olmadığını düşünenler var ya, benden akıllı yemin ederim ha.
Ya. Tamam, akıllıdır da, akıllıdır.
Ha? Benden akıllı.
Akıl. Yok, sen de akıllısın, sen de akıllısın. <laughs>
Kaç yaşındasın canım benim?
Ben ne bileyim, yaşımı bilmem.
70'ten sonrası mı hatırlamıyorsun?
Var, var.
Ha? Çoluk çocuk var mı?
Var, şükürler olsun.
Kaç tane?
Kaç tane? 9 çocuğum var.
9 tane.
9 tane.
İsimlerini hatırlıyor musun?
Ya hatırlamam, hatırlıyorum.
Ya ne? Bir saysana ne olur kurban olayım. Hadi.
Bulut'tur, Birgül'dür, Aynur, Serpil, Nurten, Lütfiye,
Dur.
Ersin, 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 ondan sonra Mert, ondan sonra Mehmetcan.
Dur. 8 etti.
Ha, yok, 9.
8 etti.
<laughs>
<laughs> 8 etti. Kaç torun var peki?
Evet, nasıl?
Torun.
Torunlarım benim. Unutmuşum torunları.
Unutmuşsun.
Unutmuşum.
30'dan fazla mıdır?
Yok, o kadar değil.
20?
Yok, 10, 15.
10-15 tane.
Evet.
9 tane çocuktan 15 torun mu?
O, hepsine bir tane, iki tane.
Artık bu zamanda öyle ha. Bir tane, iki tane.
Öyle, iki tane bilemedin üç tane.
Peki doğru mudur, yanlış mıdır?
Doğrudur, doğru.
Çok çocuk iyi değil.
Çok çocuk iyi değil. İyi değil.
Ana ismin neydi?
Bana Hanım Aslan.
Hanım Arslan.
Ah, Hanım Aslan.
Daha ne diyeyim ya? Yani tam anamızı bulmuşuz. Hanım Arslan anam diyor ki çok çocuk iyi değildir.
Mehmet.
Onun bakımı var.
Dur, benim adamım da var, onun şeyini çekeyim.
Nerede? Adamın nerede?
İçeride oturmuş.
O adam içeride oturuyor. Burada anam çalışıyor.
Tamam.
Bu nasıl bir şey?
Tamam çalışacağım. Ben onun hizmetçisiyim.
Ya o zaman ne?
Ben onun hizmetçisiyim.
Beni biri tutsun. Gel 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 sen de. Anam! Anam!
Tutar, ben de tutarım seni.
Allah'ım bu zamanda bu nasıl bir erkek?
<laughs> Tamam.
Bu nasıl bir gideyim elinden ayağından öpeyim valla.
Bak. Ben ona hizmet ederim Allah.
Aman ben de ona hizmet edeyim. Ben onun hizmetçisiyim diyor. Anam! Ablalar bir de kaprisli hastayım falan diyor ha. Ablalar valla duyuyor musunuz? Ana bir daha söyle kurban olayım.
Buyur. <laughs> Ne söyleyeyim?
Sen nesisin kocanın nesisin?
Ben onun onun bakıcısıyım. Ben ona bir hizmet edeceğim. Ya, tabii. Bak, adama bak, ben hiç layık değilim adama.
Ne?
Ben hiç adama layık da olamam.
O ne demek ya?
Ya tabii adam görülmüş, görmüş.
Ana senin dilin neler söylüyor? Sen diyor mu?
Ya tabii. <laughs>
Ben adama layık da olamam diyor.
Olamam, olamam. Tabii olamam. Tabii olamam.
Gel, nerede o göbekli nerede? Çabuk. Göbekli çabuk gel, çabuk gel, düşüyorum ben. Ben ona layık olamam değil. Amanın abi ayı yere göğe sığdıramıyor. Peki siz ne yapıyorsunuz ablalar?
Üstelik de bey 13 sene muhtarlık yapmış onun.
Senin şimdi hatuna sorsak böyle ben ona layık değilim der mi?
Der.
Ha?
Buranın hanımları genelde öyledir.
Sana ben ona hizmetçisiyim, ben onun der mi? Hizmet ederim der mi?
Benim hanım.
Ha?
Der, denemesi burada da bir soru.
Ne?
Sorun kendisine.
Var ya, ben size bir şey...
Genelde öyledir.
Genelde bu civarlarda öyledir. O zaman ben tası tarağı alayım, direkt olarak Ardahan'a yerleşeyim.
Öyledir.
Valla insan yani kedi bile kendini burada aslan mı istedi? Ha?
Yok yok, gerçek öyle, gerçek öyle.
Vallahi bari en azından burada bir şey öğrenelim. Agalığı paşalığı öğrenelim ya. Evet, gördüğünüz gibi Yani nereden başladık, nereye gittik?
Bitti.
Bitti, evet. Gördüğünüz gibi konu bitti.
Konu bitti.
İnekler gitti, ahırlar kapandı.
Tamam.
Maceracının bu konusu da uçtu gitti. Dön gözüm, dön kenara, dön.
Evet. Sağ olasınız. Teşekkür ederim hepinize.
Efendim inek gitti ama hikaye daha bitmedi. Şimdi bir bir evlerine ulaşan bu ineklerin sağılma vakti geldi. Annelerim inekleri sağarken onların minik yavrularını da unutmuyor. Danalar ve analar kaynaşa dursun. Annelerim ve benim için asıl önemli hikaye şimdi başlıyor. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi donduk ama içeri girer girmez yanıyoruz. Burası yayla. Yaylada akşam öyle bir sıcak, öyle bir sıcak olur ki neden dolayı sobalar yanar. Gördüğünüz gibi buradaki şömineler yanar. Yanar da yanar. Şimdi sütler sağıldı. Biliyorsunuz artık o sütleri sağdık, sağdık, sağdık değil mi anam?
Evet.
Ne yapacağız biz bu sütleri? İçeceğiz mi? Yoğurt mu yapacağız? Peynir mi yapacağız?
Peynir yapacağım.
Yoksa ha?
Peynir yapacağım.
Peynir. Ha, işte meselenin özü de bu zaten. Tabii burada sizin yani sütten yapılabilecek en lezzetli peynir olarak bildiğiniz civil peyniri. Evet, civil peyniri Erzurum'da gerçekten çok lezzetlidir. Kars'ta çok lezzetlidir. Ama Ardahan'da çeçil denilen bir peynir var. Bu ne çeçil yani ne şekil bir peynir bilmiyorum ama birazdan onu göreceğiz. Ama şurada yani çeçil peynirinden önce öyle bir şey var ki yani birçok insan kendinden geçecek. Bu nedir sizce? Yani bir yayı andırıyor değil mi? Yani andırayım mı yayık mı?
Yayık, yayık.
Yaya benzer, yayık gibi duruyor zaten yayılır.
Yayık, yayırık, yayılır.
Ha, sağa yayılır, sola yayılır, aşağı yayılır. Ha?
Böyle aşağı yukarı sağa da yayılır, sola da yayılır.
Ama niye yayılır diye düşünüyorsanız ha?
Yağ yapıyoruz da, yağ yapıyoruz da.
Ya halis mulis tereyağı.
He. Tereyağı.
Ha?
Ha.
Nasıl yapıyorsunuz burada bu tereyağını?
Şimdi yağı yayırıq ha.
Ha?
O kaymak.
Ha?
Makine vuruyoruz, sütü ayrı, kaymak ayrı alıyoruz.
Ha?
O kaymak eşkir, yağa koyuyoruz, yayırıq. Tereyağı çıkıyor oradan.
Of of, yani böyle yayıla yayıla.
Halis tereyağı budur.
Yani bebek gibi bakırsanız buna, sallıysanız ha, yani şu bebek nasıl uyur?
He. O da aynısı.
Aynısı.
He.
Uyutana kadar böyle olana kadar ha.
Bu bir tane kadar. Yoruluyoruz, terliyoruz o.
Yağ olur. Yorulmadan, terlemeden demek ki yağ olmuyor.
Yağ olmuyor.
Peki buradaki
Yoruluyoruz, terliyoruz, ondan sonra yağ oluyor.
yağ oluyor.
He, he.
Anca öyle oluyor. Ama ne oluyor? İşte bunun ispatı da bu. Açıyorsunuz.
He.
Gel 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 saytın. Şuraya bakar mısınız?
Tereyağına bak. Ha.
Böyle bir güzel... Abi çıkart bakayım, kurban olurum yaydana.
Çıkarayım.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Kaymak tereyağı mı?
Kaymak tereyağı.
Kurban olurum yaradan Allah'a kaymak tereyağı.
Şeker, şeker nasıl yağdı?
Şeker, bal.
Ha şimdi ekmek pişiriyoruz, sıcak ekmek bu yağı içine koyuyoruz.
Ha.
Yağın içine. Yağlıyoruz, üst üste koyuyoruz, tesbihlere oturuyoruz, yiyoruz çayla.
Yağlırık, yağlırık.
Afiyetçe içiyoruz, yiyoruz. He.
Yağlırık, yağlırık.
He, afiyetçe yiyoruz.
Ama hiç bu maceracıyı düşünmüyor. Aç mıdır, tok mudur?
Yok.
Yağlırık dedikçe benim yağlar gidiyor.
Maceracı da yesin, buyurursan da ye.
Vallahi mı diyorsun ha?
He. Diyelim, buyursan da ye. Ben sana kurban olayım.
Şöyle bir Allah ben de Allah senden razı olsun.
Biz yemezdik, sana yediririz. He, sağ ol.
Şöyle bir düşününsen Allah aşkına.
He.
Daha yeni çıkmış bir lavaş. Yani böyle buram buram dumanlar çıkarken siz buradan alıyorsunuz.
Lavaş ekmek.
Şöyle bir tereyağını üzerine sadece bırakmanız yeter. Bakın bu çok önemli. Yayın demiyorum, bırakmanız yeter. Zaten kendi yayılır lavaşın üzerine. Yayıldıkça kokuya, yani o lavaş kokusuna, tereyağı kokusu, tereyağının kokusuna. Heh.
Sıcak lavaşın kokusu, o tereyağının kokusunda doyursun zaten.
İkisinin kokusu, tereyağının kokusu, lavaşın kokusu.
He. He. Kokusu.
Nerede? Hani bunun sonucu yoktur. Yani orta elimde hiçbir şey yoktur. Var mıdır? Yoktur.
Yok.
Ama bari peynir var Allah'tan. Şimdi o kadar güzeller ki Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Sana kurban olayım. Çok şükür.
Allah senden razı olsun canım benim ya.
Teşekkürler.
Vallahi bütün...
Ömrünüze kurban olayım. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür.
Ha işte bu duayı aldık ya, gerisi önemli değil.
Ha. Çok teşekkür.
Ama şimdi bu özellikle çeçil denilen peynir dünyanın en güzel peyniri diye hitap ettikleri, söyledikleri peynir nasıl yapılıyor? Kovada görmüş olduğunuz süt daha yeni sağıldı Allah'ın izniyle ve buradaki kovalara bırakılacak değil mi? Bir aşamasını anlatsana ablam.
Evet, evet. O sağılan süt makineye çekeriz.
Hı hı.
Ondan sonra tatlı sütümüzü ayrı, eşki sütümüzü ayrı ateşe koyarız.
Nedir tatlı süt, ekşi süt?
Şimdi yeni sağıldı ya o tatlı süt, eşki sütü de bırakırız.
Hı.
Bir yerde eşki olur.
Hı.
Ondan sonra katışırız birbirine, mayasını atıyoruz. Kaynatıyoruz.
Bakalım civil peynirinden farkı var mı? Çeçil peyniri nasıl yapılıyor? Ben de çok merak ediyorum. Bir başlayın bakalım ana, bir görelim. Annelerim işe kazanı ateşe koyarak başlıyor. Devasa kazanımız yılların birikimiyle kara kazan mertebesine çoktan yükselmiş bile. Şimdi sırada tazecik sütleri kazana dökme ve bir süre kaynatma aşaması var. Her şey tamam mı?
Tamam.
Her şey tamam oldu.
Tamam.
Şimdi neyi bekliyoruz?
Şimdi çeçilini yapacağız. Sütümüz ısınsın.
Ha.
Mayasını atarıq, çeçilimizi çıkardırıq.
Yani maya atıldıktan sonra ne kadar kalıyor?
10 dakika, 15 dakika ateşine göre, sütüne göre, süt fazlaysa daha fazla sağ sürer.
10-15 dakika şimdi bu pişecek.
Evet.
Ondan sonra içine mayasını koyacaksınız ve çeçil olacak.
Evet. Çiçil yapacağız.
Çeçil yapılacak.
Çeçilimizi yaparıq. O zaman ağaca asarıq.
Ağaca bakalım, ağaca asılacak hale nasıl geliyor? Bekleyelim bakalım.
Kazan kaynamaya başladıkça az önce pürüzden eser kalmayan sütümüz yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı. Ama beni asıl heyecanlandıran bu değil. Acaba ayıla bayıla yediğimiz çeçil peyniri hangi ağaca neden asılacak?
Ne oldu şimdi abla?
Şimdi mayasını katacağım, karıştıracağım.
Ha, tamamıyla böyle katılaşmış, koyulaşmış.
Evet, evet, koyulaşıyor. Mayasını atıyoruz. Karıştırarak peynirimizi yapacağız.
Bir bakalım maya hangi maya? Şu bildiğimiz maya mı? Doğal maya mı?
Doğal maya, doğal maya.
Ha, bak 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 bak.
Kaşığı ver abla.
Ne kadar atıyorsun?
Bak şimdi göstereyim. Az atıyoruz.
Allah Allah, bakar mısınız şuraya? Şuncacık şeye resmen çocuğa şurup verir gibi.
Şurupta da daha az olabilir.
Vallahi şuraya bak. Evet, sadece iki parça koydu ve abla karıştırıyor. Şimdi ne olacak?
Şimdi peynir olacak. Peynir olmasını bekleyeceğiz.
Ne kadar devam edecek?
10 dakika, 15 dakika olur.
10 dakikaya, 15 dakikaya çeçil kıvamına gelecek mi?
Evet. Gelecek, evet.
Bakalım bu peynir ne çeçil bir peynir. Bunu çeçil çeçil inşallah çeçeceğiz ve göstereceğiz. Hadi bakalım.
Peynirimiz artık kendini iyiden iyiye belli ediyor ve peynir parçaları yüzeye çıkarak suyundan ayrılmaya başlıyor.
15 dakika mayalanmış bir şekilde bekledi ve şu an hazır mı?
Hazır.
Evet, biz de artık yani hazırız. Ne çıkacak çok merak ediyoruz. Çıkar bakayım.
Şimdi peynirimizi çıkartacağız.
Çıkar bakayım ablacığım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Aman Allahu Ekber. Resmen şu anda hamur gibi oldu. Resmen hamur ya, bildiğin hamur oldu. Allah Allah. Ve abla sen ne yapıyorsun şimdi abla?
Ben de şimdi bunun bir kısmı tel peynirini yapıyorum.
Bir kısmı tel peynir. Şimdi bu çeçil olacak, bu tel peynir olacak.
Tel peynir. O he, evet. Evet.
Evet, bakın normalde ağzımıza layık yediğimiz peynirler organik bir şekilde, otantik bir şekilde böyle yapılıyor. Abla bir taraftan çeçil yapıyor, diğer taraftan da diğer abla tel peynir yapıyor. Bakalım nasıl peynir haline geliyor, çeçil ve tel peynir haline.
Şunu söylemek gerek. El değmeden hazırlanmış ifadesinde Ardahan'da itibar etmemek lazım. Çünkü peynir bu haliyle hiçbir kimyasal işleme maruz kalmadan %100 doğal olarak hazırlanıyor. Annelerimin yoğurduğu ve bin bir zahmette incecik hale getirdiği peynirlerin lezzet sırrı belki de burada saklanıyor.
Anne şu an koluna ip gibi sardı. Ben böyle bir şey <laughs> görmedim ya. Aldı. Ondan sonra Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Yani ne desem boş. Bakar mısınız şuraya? Şu anda peynir resmen çamaşır gibi seriliyor. Anamın tabii el bu arada ne halde bilmiyorum. Elin yanıyor mu?
Elim yanıyor ama alışkın, o kadar değil.
Yanıyor ama hissetmiyor. Yani beden hissetmiyor. Yani kol yanıyor, beden hissetmiyor. O kıvamda ne kadar kalacak böyle?
5-10 dakika kalsın.
Bakar mısınız? Tuzla tamamıyla buladı.
Çile gibi bağladık.
Çile gibi bağladı ve burada bu aşamaların sonuna geldi. Gel, gel Sait'im. Bakar mısınız resmen böyle sarkıtlar olur ya kışın. O şekilde peynir uzadı ve bu da yenmeye hazır hale çok az bir süre sonra gelecek. Ama diyeceksiniz ki maceracı bunun yapılmışı kalanı yok mu? Var. Allah'ın izniyle yapılmışı da var. Bekleyeni de var. Ben size bunu göstereceğim. İşte halis muhlis çeçil peyniri. Bunu böyle parça parça kesip yiyorsunuz. Şurada da ablamın, annemin az önce tuzladığı tel peynir. Bakın tekrar ediyorum. Türkiye'deki en lezzetli ve en doğal peynirler Allah'ın izniyle bu bölgede yetişiyor. Eğer gerçekten civil peynir istiyorsanız Erzurum'a gideceksiniz. Ama hiç daha önce tatmadığınız bir çeçil peyniri varmış, bir tel peynir varmış. Bunu nereden bulabilirim diyorsanız geleceğiniz tek yer, tek il Ardahan. Şimdiden afiyet olsun. Efendim, siz hiç el emeği göz nuru peynir yediniz mi bilmem. Ama ineklerin doğal yaylalarda otladığı, sütlerin geleneksel yöntemlerle işlendiği bu peynirleri aramak, bulmak istiyorsanız eğer adresiniz belli. Ardahan'ın maharetli annelerini bulacaksınız. Ardahan'a geldiğim ilk andan itibaren temiz havanın ve ucu bucağı görünmeyen yeşilin